Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta şunun adı vardı bunun ya. Adını hemen yazayım şuraya. Yazamadım ya. Slap Tower 2. Slap Tower 2. Ona giriyorsunuz. Hemen birinci göstereyim. Birinci buradan böyle gidiyorsunuz. Buradan alabiliyorsunuz. Bu yolun nerede olduğunu göstereyim. Hemen şuradan. Buradan böyle yürüyorsunuz burada. Orada. Diğer iki de ha burada. Oraya da girip alabiliyorsunuz. Hemen geleyim. Buradan da girip alabiliyorsunuz. Ben aldım. Üçüncü de burada. Şurada. Şurada. Hemen onu da alayım. Bunu almamıştım. Alayım bunu. Böyle aldım. Şuradan şuraya. Şuradan. Bunu aldım. Gideyim başka var mı diye bakayım. Başka var mıydı ya? Başka yoktu herhalde.